Evet sevgili seyirciler, bitmeyen yol yine bitmedi. Sincanlı esnafın asfalt isyanını ekranlarınıza taşımıştık. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin altyapı çalışması gerekçesiyle kazdığı yol haftalarca asfaltlanmamış, mahalleli canından bezmişti. Şikayetçi olan esnafa da belediyede asfalt yok denmişti. Meğerse asfalt varmış efendim. Haberimizden sonra ekipler apar topar asfalt attı o caddeye ama mahalle sakinlerinin isyanı dinmedi. Çünkü atılan asfalt atılmasa daha iyiydi dedirtecek türden.
Berbat, berbat. Yani bir şey beklemesin. Hocam berbat ya, berbat, Allah berbat ya.
Hani her şey güzel olacaktı, böyle mi olacak güzel olacak? Döküle kalsın bundan güzel mi?
Türkiye Cumhuriyeti Ankara başkentinde asfalt olmaz mı ya? Öyle bir şey var mı?
Altyapı çalışması gerekçesiyle kazılan cadde öylece unutuldu. Çamur ve çukurlarla haftalardır sınav veren mahalleliye de belediyede asfalt yok dendi.
Yolların haline bakın ya. Gerçekten ya. Şu arabamı sıfır aldım. Vallahi de tillahi de arabamın şu tekerine zarar verdim şu ileride.
Yolun hali ortada. Araçlar geçerken hem maddi zarara maruz kalıyor, İnsanlar da yürürken tozla dumana boğuluyor.
Esnafın asfalt isyanını Beyaz Haber gündeme getirdi. Haberin ardından aylardır atılmayan asfalt bir gecede atıldı ama isyan dinmedi.
Atılan asfalttan memnun musunuz?
Şu anda memnunuz, buna şükür. Yani tozdan topraktan kurtulduk ki.
İlla bu Mansur Yavaş'ın görmesi mi gerekiyor yani bu haberlerde şurada burada bu şekilde mi hizmet olması gerekiyor yani?
24 saat içinde siz geldikten sonra burası halloldu. Yani bunu illa medyaya düşmemiz gerekiyordu. Hiç gerek yoktu ona. Şimdi vatandaş da mağdur oldu, biz de mağdur olduk. 2 aydır yarın gelecek, bir gün gelecek. Bayağı geçti ama. Makineler de arızalı değilmiş. Asfalt kazma makineleri arızalı değilmiş. Biz onu öğrendik.
Asfalt var mıymış Yaşar Bey?
Varmış, evet. 24 saat içinde asfalt geldi Beyaz TV'nin sayesinde.
Beyaz Ana Haber gündeme getirdi. Ankara Büyükşehir Belediyesi devreye girdi. 2 aydır asfalt atılmayan bu yola asfalt atıldı. Gına mı gelmişti?
Yani gına gelmişti, geçmişti, bardağı taşırmıştı yani. Bardak falan kalmadıydı artık yani. Şimdi illa ki buraya kanalın gelmesi mi gerekiyor yani? Hizmet bu mu yani?
Evet.
Esnafa kanal aldıktan sonra yani milleti perişan ettikten sonra bu işin bir anlamı yok yani.
Biz burada vatandaşız. Ayrımcılık yapmıyoruz. Anladın mı? Bize hizmet istiyoruz.
Apar topar atılan asfalt mağduriyeti kısmen giderse de yolun bazı noktalarına belediyenin asfaltı yine yetmedi.
Şimdi buralar böyle kalacak bakın. Ta caddeye yukarıya kadar kalacak burası şu anda. Tamam mı?
Buralara atılmadığını mı söylüyorsun?
Yok yok, şu anda evet kaldı buralar. Bak böyle şu anda burası kaldı bak. Artık ne zaman gelirler, ne zaman ederler tekrar artık kanala mı haber vereceğiz.
Efendim burası Alaska Körfezi değil, iki renk olsun ama burası şu an iki renk. Bir taraf siyah, bir taraf çamurun kahverengisi. Neden mi? Bir şeyler yapılmış ama diğer taraf eksik kalmış. Biz de görüyoruz şu an bu taraf yapılmış, asfalt atılmış.
Ya yama yaptılar. Biz yama istemedik ama tüm asfalt istedik ama yapmadılar. Ne yapalım?
Boynu kravatlı olan yerlerin işiyle Marabanın iş yerleri böyle olur.
Bak yukarı kapakları falan var. Bak görüyor musun? Daha yukarıya doğru gidiyor. Arabaların altına doğru falan gidiyor.
Hala perişan durumda.
Evet, evet. Demek yerlerinde asfaltta varmış, arabada varmış, kazıma makineleri de var. Hepsi varmış.